Merhaba arkadaşlar. Fatma'nın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım inşallah. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Zil sesini de açarsanız bir sonraki yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Evet, ben arada modelim ağır olduğu için boş bıraktım arkadaşlar. Siz arasına farklı modeller yapabilirsiniz istiyorsanız. Ben böyle tercih ettim. Evet, modelimize geçelim. Birkaç tane zürafa yapalım araya. Sonra geçelim modelimize. Zürafanı yaptım. Arada böyle zürafalar yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dördüncü zürafaya geri dönüyorum. Modelimin dağını oluşturmak için zürafayı mı zürafa yapıyorum. Pardon, konuşamadım. Başa geri dönüyorum. Tekrar zürafa yapıyorum. Tekrar başa dönerek zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Pardon, burada yuva yapacaktım. Burada yuvamı yaptım. Tekrar geri dönüyorum. İpimi de kenara çekerek yuvama altı tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırlarımı küçük tutuyorum.
Bu şekilde başa geri dönüyorum. İpimi de ayarlayarak ekranın görüntüsü bulanık çıkıyor. Başa geri döndüm arkadaşlar. Buraya bir pırpır yapıyorum küçük. Hemen yanındaki pırpıra batıyorum. Zürafalar yapıyorum arkadaşlar. Son pırpırımı da batarak bu şekilde. Tekrar başa dönüyorum. Başta tekrar yaptığım pırpırın büyüklüğünce pırpırımı yapıyorum. Tekrar zürafa yaparak devam ediyorum. Modelimi saklamaya çalıştıkça o takılıyor geliyor. İlla da beni göster diyor modelim. Evet arkadaşlar, burası tek zürafa kalana kadar devam ediyoruz.
Tekrar başa döndüm. Pırpırımı yaptım. Zürafamı yaparak devam ediyorum. Tek zürafam kaldı. Tek zürafama da dönerek pırpırımı yapıyorum. Burada ipimi kırmamak için burada zürafalar yaparak aşağıya iniyorum arkadaşlar. Aralara batarak küçük zürafalar yapıyorum. Pırpırımı da batayım. Tekrar aşağı yuvama iniyorum. Burada bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Pırpırımın bir tanesini küçük tutuyorum. Baştakini büyük tuttum biraz. Bir tık. O da küçük de bir tık büyük. Tekrar aynı büyüklükte pırpırımı yaptım. Yine ikinci pırpırımı küçük tutuyorum. Pırpırımın tepesine battım küçük olanın. Tekrar pırpırımı yaptım. Tekrar ikinci pırpırımı da yaparak tepesine batıyorum. Bu şekilde. Buraya üç tane aynı boyutta pırpırlarımız var arkadaşlar.
Şu şekilde güneş vuruyor. Tekrar aşağıya yuvama inerek düğümümü atıyorum. Şu şekilde. Aynı yere yandaki yaptığımız pırpırların büyüklüğünde pırpırımızı yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar aşağıya inerek pırpır yuvama indim. Aynı yere pırpırımı yaparak bu şekilde tekrar yuvama iniyorum. Aynı yuvama da bir tane pırpır yaparak bu şekilde modelimizin dalını bitirdik. Evet arkadaşlar, ben ipimi takayım döneyim. Evet arkadaşlar, ben ipimi iğnemi taktım. İlk pırpırımı yuvamın içine yaptım. Dalımdaki pırpırımı ipimi sabitliyorum. Buradan keseyim, düzgün olmadı. İpimi sabitledim. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine batıyorum. Buraya küçük iki tane pırpır yapıyoruz tepeye. Bir tanesini yaptım. Evet arkadaşlar. İkinci pırpırımı İniyorum. Bu şekilde. Tekrar küçük bir pırpır yapıyorum. Yeşil pırpırımı. Tekrar tepeye çıkıyorum. İki tane küçük pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar yeşil pırpırıma inerek ipimi de ayarlıyorum. Tekrar küçük pırpırımı yapıyorum. Pırpırımı tepesine battım arkadaşlar. Tekrar küçük pırpırlarımı yapıyorum. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edeyim. Aşağıya doğru ineceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim modelim böyleydi. Modelimin ismi Çam Dalı. Çok güzel oldu. Yapan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.